Bugün efsane bir videoyla karşınızdayım. Car Parking eğer Türkiye'de olsaydı nasıl olurdu? Hadi izleyelim. Bu tarzda misal Car Parking Gaziantep'te geçseydi, Car Parking Sivas'ta geçseydi diye videolar da istiyorsanız aşağıda yorumlarda bana belirtin. En çok like alan yorumu çekeceğiz beyler. Hadi videomuza geçelim.
Huh? Huh?
Evet, bu videoluk bu kadar. Daha fazla bu tarzda seriler için aşağıda dediğim gibi yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Çok emek gerektiren videolar, montaj gerektiren videolar. Saygılarınıza sunuyorum beyler. Güzel olmuş yorumlarda da bunu da belirtin. Allah'a emanetsiniz. Cümleten görüşürüz. Bay bay.